bin dokuz yüz elli dokuz yılının Şubat ayında Ural Dağları'nın kuzeyinde sekiz genç ve deneyimli dağcı ve bir grup lideri bilinmeyen bir şey tarafından ölüme sürüklendi. Olay yerinde bulunan çadırlar içeriden yırtılmıştı. Bazı cesetler yarı giyinikti, bazıları ise kemikleri kırılmış halde bulunmuştu. Peki ne olmuştu? Dyatlov geçidinde o gece gerçekten ne yaşandı? Igor Dyatlov liderliğindeki grup Sovyetler Birliği'nin Dağcılık Enstitüsü'ne bağlıydı. Amaçları on günlük bir yürüyüşle Otorten Dağı'na ulaşmaktı. Yola çıktılar ama bir Şubat gecesi çadırlarını kurdukları yer son durakları olacaktı. Arama kurtarma ekipleri günler sonra olay yerine ulaştı. Çadır içeriden yırtılmıştı. İzler çadırdan ormana doğru kaçıldığını gösteriyordu. İlk iki ceset bir ağacın altında yarı çıplak haldeydi, ardından diğerleri farklı yönlerde bulundu. Bazılarının kafatası kırılmıştı. Bir kadının dili yerinde değildi ama en tuhafı şuydu, cesetlerde herhangi bir mücadele izi yoktu. Peki ne olmuştu? Kimi çığ düşmüş olabileceğini söyledi, ancak çadırın konumu çığ ihtimalini zayıflatıyordu. Bazı araştırmacılar askeri bir deneyin parçası olduklarını savundu. Başka bir iddia ise doğal olmayan bir varlıkla karşılaşmış olmalarıydı. Bölge halkı ışıltılı küreler gördüklerini anlattı. Hiçbir teori tüm soruları yanıtlayamıyor. Dyatlov Geçidi vakası bugün hala çözülememiş bir dosya ve sanki zaman o dağlarda bir sır saklıyor.